on sekiz Şubat iki bin yirmi iki Cuma gününden herkese merhaba. Ben Muhammet Asa. Köşe Yazıları programının yirmi altıncı bölümüyle karşınızdayım. Programımızda on yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihinde çalışma hayatına ilişkin olarak yayınlanmış köşe yazılarına başlıklar halinde yer verilecektir. Köşe yazılarının detaylarına e-posta bültenimize üye olarak erişebilirsiniz. S G K dört nokta sıfır radyoyu takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. on yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihli köşe yazıları. Cihan Soylu, İşçi ve emekçi eylemleri, eğilim ve umut. Ali Şerbetçi, İzin almadan devamsızlık yapanlar dikkat. Barış Özçiftçi, İşçi eylemlerinde insan kaynaklarının rolü. Ekrem Sarısu, Borçlanma bedeli arttı mı? Musa Çakmakçı, Mevzuata uygun koşulları oluşmadan fesih yasağı döneminde yapılan yirmi üç ve yirmi dört işten çıkış kodları işverenleri zor durumda bırakıyor. Mustafa Morgil, İstifa fırtınası. NOYAN Doğan, Staj sigortasında merak edilenler. Sezgin Özcan, Memurluktan çıkarılırsanız ikramiye alamazsınız. Şahin Aybek, Özel okul öğretmenleri neler yaşıyorlar? Umur Talu, Kilitli işçi sınıfı. Vedat İlki, Çalışma hayatında çözülemeyen soru işçinin ihbar önelini işveren tarafına nasıl öder? Yayınımızda çalışma hayatına ilişkin on yedi Şubat tarihli köşe yazılarına başlıklar halinde yer verildi. S G K dört nokta sıfır radyoyu takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz. S G K dört nokta sıfır internet sitesini ziyaret ederek e-posta bültenimize üye olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.